Merhaba kardeşlerim, yepyeni var Football Fight bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Mert yok. Ama pazartesi günü onunla video gelebilir arkadaşlar. Heyecanla bekliyorsunuz. Şu anda güncelleme iniyor. Güncelleme indiriliyor. Wi-Fi tavsiye edilir. Bu güncellerken aslında biz Marvel Future Fight oynayalım arkadaşlar. Ben oyunumuzu açıp geliyorum. Evet kardeşlerim, şimdi geldim. Online kafa topunu oynuyoruz. Marvel'da iniyor herhalde. Marvel bugün gelmeyecek. Marvel Mert ile gelebilir veyahut da bu akşam gelebilir arkadaşlar, veya yarın sabah, yarın akşam falan. Çok belirsiz çekiyoruz zaten. FIFA 15 gelebilir bu akşam çoğunlukla. Özel odalar diyoruz. Her birlikte rastgele gücü seçiyoruz. Haydi bakalım. Böyle müzik maçına geçelim. Marjinal'e karşı oynuyoruz arkadaşlar ama çocuk iPhone'dan oynuyor. Bol şans dileyelim rakibimize. Haydi bakalım. Ve maç başladı. Oo. İyi taktik man. Bestens bro oğlum. Al bakalım. Al oğlum. Al oğlum. Abi abi çok karışıyor. Al bakayım. Hadi be. Ah, gol be. Evet arkadaşlar, bu gol sizin için de. Ben de onu buz yaptım. O da topu buz yaptı. Hop, vurduk vurduk. Abi nasıl değmedin? Ronaldo ya. Abi topu buz ediyorsun. Niye bu topu buz ediyorsun? Top buzluktan çıktı. Sıcak sıcak. Sıcak sıcak. Ve gol. I am the Murat Berke man. Oh. Hadi lan, hadi lan. Abi, abi ben golü engelledim. Yok artık. Arkadaşlar ben golü engelledim. Al bakayım ve gol. Lutik man. The best in the world oğlum. I'm your man, I'm your. Abi. Hayır hayır hayır, top sende. Top bende, top sende, top bende, top sende, top bende. Top sende, gol bende. Yes, I am the bestens. The bestens. Yok artık UEFA Avrupa Ligi maçı. Şimdi kalem gidecek. Kale gidecek. Ah be. Oh, abi. Abi abi abi. Oo, nasıl da dayandım beyler. Ve maç bitiyor. Oo. Çok zorlu bir maç oldu.
Yes. Yes. İyi oyundu diyelim. Çok zorlandım arkadaşlar. Çocuk hiçbir şey demedi. Haydi bakalım bölümümüzün ikinci maçına. Evet kardeşlerim, ikinci maçımızda rakibimiz bu arkadaşlar. Bu arkadaş İslam Yusufuk. Öyle bir, o da Android'den oynuyor benim gibi. Bol şans dileyelim, rakibimizle maç başlasın. Küt. Abi. Ya işte ben yapamıyorum abi. Onu bana vermeyen. Ver. Bak konuşamadım. Vermeyin. Tuttum mu hale, helal olsun. Oha. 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 Onun özel şutu varmış arkadaşlar. Hoppa. Wow. YouTuber'e karşı oynuyorsun İslamik Yusuf. Ve gol. I am Murat Berkemen. Şuş. Abi. Tamam artık umurumda değil. Hadi bakayım vur be oğlum. Ah be. I am Ümidi Zıbabu man. Best. Şuş. Yoksa ne oldu? Gol mü yedin acaba? Diğer oyuncu bağlantı sorunu yaşıyor. Oğlum. Niye bağlantı sorunu yaşıyorsun? Bağlantı sorunu yaşamak. Ay yaşama. Konuşamadım. Çok şanslısın. Ha ha. Hadi be. Abi. Oh be hele şükür. Top be döndü. Oha oha. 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 Gol! Abi. Ve gol! Eminim öyledir. Eminim öyledir. Atamadı be. It's best in the world oğlum. Diğer oyuncu bağlantı sorunu yaşıyor. Çocuğum niye bağlantı sorunu yaşıyorsun? Bağlantı yaşama be. 6-3 man. Arkadaşlar acayip mutlu oldum. Abi. İslamik. İslam Yusuf. Allah seni. Sen para bana gelmiyor mu? Döverim. Döverim. Para bana gelmiyorsa çocuğum seni döverim. Para bana geliyor değil mi? Ha, tamam geliyormuş. O zaman iyi. İyi oyundu diyelim rakibimize.
Haydi bakalım bölümümüzün son maçına. Evet kardeşlerim, bölümümüzün son maçında rakibimiz Mızat 31. Oha, adam dünya 28.si arkadaşlar. <laughs> Çok zorlanacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bam. Ve gol. I am Babo man, I am Babo. Shoot. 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 Oh my life. Oh my life. Oha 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 oha. İslamik Yusuf'u yendik ama Mızat 31 birazcık iyi oynuyor. Oh, bakayım gol. Gol is my man. Abi tamam, beni buzlasan ne olacak? Kaleci yani sonuçta. Kaleci kaleden kaleye gol attı vallahi billahi. Oho. Umurumda değilsin. Al bakayım gol. Babo coştu. Pardon. Vur kafa çocuğum. Geldi top. Yapıştıralım. Uf be, ucundan kurtardım. Gol. Ne oldu yoksa ters mi oldun? Ah be. Basamamışım ki zaten. Hayır. Yoksa buz mu oldun acaba? Oh, ah. Onu da atamasaydı artık. Oho. Atamadı za X'le Yandex'le za X'le Yandex'le. O da gol girdi. 7-4 7-5. Olur muyuz? Oluruz. Kaçar mıyız? Kaçarız. Zıbıt çıktı. Zıbıt çıktı. Ah be. Sakın yemem. Ve maç bitiyor. Tam zamanda yaptım o buzu. Tam zamanında yaptım. Tam zamanında yaptım. Online kafa topunda 3. bölümde şampiyon çim. Championship. Oh yes buddy, oh yes buddy, oh yes buddy, buddy, buddy. 24. 32. oldu. Ben de 109. oldum. Evet arkadaşlar, bu Mızat 31 de yendik. Şimdi bir Ronaldo'cuğumuza bir şapka alalım. Bakalım bu kaç paraya gidiyormuş bu şapkacık. Bu kaça gidiyormuş? Ha, tamam, bunu kullanalım normal. Hayır normal. Abi.
Ha, bunu kullanalım arkadaşlar. Bunu kaça satabiliyoruz? 25.000. Sattım mı ben bunu? Abi satmışım ya. Ben daha görmüyorum. Satmışım. Tamam, sattım. 37 binim oldu. 50 bin aldım. 30 25 bine sattım. Şimdi şuna 37'ye kadar bir şey bakalım. Korsan Cristiano Ronaldo'muz olabilir. Ama ben çok da almayacağım. Melek Ronaldo'muz olabilir. Melek. Oh yes buddy. Ben o korsan şapkasını alacağım arkadaşlar. 50 bini biriktirip. <laughs> Fes var arkadaşlar. Tamam, ben bu korsan şapkasını alırım. 50 bine. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ya da bir şey alalım yahu. Bir şey alalım sonuçta, alalım. Bu Ronaldo'nun arkasına o çıkıyor ya. 40 bine bunu alırdım da boş verin, hiç gerek yok. Neyse boş ver. Neyse arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, bas butonlamayı unutmayın. Şimdiden hepiniz hoşça kalın.